Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlerle kümeler konusunda soru çözümü yapacağız. Bu soru çözümü hem öğretici olacak soru anlamında hem de yeni farklı soruları da görmüş olacağız beraber gençler. Hemen birinci sorudan başlayalım. A çarpı B kümesinin elemanlarının hiçbirini dışarıda bırakmayan en küçük yarıçaplı dairenin alanı kaç pi birim karedir? Bizim öncelikle bu alanı bulabilmemiz için A çarpı B kümesini bir kere koordinat düzleminde göstermemiz gerekiyor. Bunu öncelikle bir koordinat düzlemine taşımaya çalışalım bu A çarpı B kümesini. Şimdi A çarpı B kümesini burada yazmak için hemen koordinat düzlemimizi çiziyoruz. A kümesi yatayda. Hangi elemanlarım var? 1 var, 2 var ve şurada 3'ü atlayıp 4'üm var. B kümesinde ise eksi 1 var, eksi 1, eksi 2 var ve bir de 2'm var. 1'i atlıyorum, 2 burası olsun. Şimdi A çarpı B dediğimizde biliyorsunuz buradaki bütün noktaları almam gerekiyor. Yani 1, eksi 2, 1, eksi 1, 1, 2, 2, eksi 2, 2, eksi 1, 2, 2, 4, eksi 2, 4, eksi 1, 4, 2. Yani toplamda 3 kere 3, 9 tane noktayı buradan almam gerekiyor. Almam gerekenleri ben sayılarını yazdım. O şekilde bakıyorum. 1'e bakın şuradan, değil mi? 2'ye 2 gene aynı şekilde. 3'e atladım. 4'e 2. 2 ile olanları tamamladım. Eksi 1 ile olanlar işte 1'e eksi 1, 2'ye eksi 1, 4'e eksi 1. En geniş burada son olarak da 1'e eksi 2, 2'ye eksi 2 ve 4'e eksi 2 oldu. Şimdi benim bu görmüş olduğumuz buradaki görmüş olduğumuz noktaları dışarıda bırakmamam gerekiyor. Yani bunları dışarıda bırakmayacak en küçük yarıçaplı daire. Şimdi ben bunu nasıl hesaplayabilirim? Bakın burada benim en uzak iki noktam 1'e eksi 2 noktasıyla şuradaki noktam, yani 4'e 2 noktaları. Benim çap olarak bunu almam gerekiyor sevgili gençler. Çap olarak bunu alırsam ben buradan geçecek olan minimum yarıçaplı daireyi çizmiş olurum. Yani şu şekilde bir çemberim olacaktır diyebiliriz. Şunları şöyle birleştirebiliriz. Tabii tam olarak nereden geçtiği bizim için önemli değil. Önemli olan çapının ne kadar olduğu. Şimdi peki ben bunun çap hesabını nasıl yapabilirim? Hemen şöyle bakın. 1'den 4'e kadar şurası 3 birim. Eksi 2'den 2'ye kadar da burası 4 birim oluyor. Dolayısıyla Pisagor bağıntısından 3, 4 çapımız 5 oldu. Çapımız 5 ise yani 2R'miz 5 olduğuna göre yarıçapımız 5 bölü 2 olacaktır. Alanı sorduğundan dolayı, dairenin alanı sorduğu için neydi alan formülüm benim daire için baktığımda? Pi r kare değil miydi? O zaman pi çarpı rm 5 bölü 2, 5 bölü 2'nin karesi. O da ne yapacaktır? Pi çarpı 25 bölü 4. Yani 25 pi bölü 4 olacaktır. Bize kaç pi birim kare dediği için doğru cevabımız C seçeneği olmuş olacak gençler. Peki bir diğer sorumuza geçelim.
Ceket giyenlerin kravat takmadığı bir toplulukta 18 kişi yaşlı, 26 kişi genç ve 20 kişi de ceketlidir. Yaşlı veya kravatlı olanların sayısı 32 olduğuna göre ceketli yaşlıların sayısı ile kravatlı ve gençlerin sayısının toplamı nedir? Şimdi bu bize öncelikle birbiriyle kesişimi olan kümelermiş gibi görülüyor ama aslında o şekilde değil, değil mi? Yaşlılar var, bakın gençler var ve aynı zamanda ceketliler var ve diyor ki bize ceket giyenler kravat takmıyor. Yani kravat takanlar da ceketli olanlarla aynı küme değil. Yani burada ortak küme, ortak elemanları olmayan iki kümeden bahsediyoruz. Şimdi bu tür sorularda kesişimleri olmayan kümeleri burada biz çözerken bunlarla ilgili sorularda tablo çiziyoruz. Tabloyu nasıl çiziyorduk? 2'ye 2'lik bir tablomuz var. Nedir? 2'ye 2'lik olacağına göre bu şekilde 4 parçalı bir tablomu oluşturayım. 2 çarpı 2'lik. Ceket giyenler olsun. Bir de kravat takanlar olsun. Hatta şunun yanında küçükçe ceket yazayım. Şuraya da kravat yazayım. Gençler ve yaşlılar var. Gençler ve yaşlılar olmuş olsun. Bakın burada 4 farklı kutu var. Bu 4 kutunun her biri birbirinden bağımsız. Hiçbirinin ortak elemanı yok diyelim. Şimdi bakalım. 18 kişi yaşlı, 26 kişi genç olduğuna göre bu gruptaki toplam kişi sayısını 18 ile 26'yı toplayarak bulabilirim. 18, 26 daha ne yapar? 44 kişi. Demek ki grupta 44 kişi var. Toplam 44 kişi var burada. Burada toplamı 44 olacağına göre hemen 18 kişi yaşlı, 26 kişi genç. Tamam, burası gençler, burası yaşlılar. Güzel. Sonrasında 20 kişi ceketliymiş. Şimdi 20 kişi ceketliyse, 20 kişi ceketli olduğuna göre toplamda da burada 44 kişi vardı. Demek ki 24 kişi de kravatlı olacak. 24 kişi de kravat takıyor olacak. Şimdi buna göre biz buradaki tabloyu doldurmaya çalışalım. Bir yere x diyerek başlayalım. Şimdi bakalım nereye x desek daha iyi olabilir. Ceketli yaşlıların sayısı ile, yani ceketli yaşlıların sayısı ile kravatlı gençlerin. Yani şu ikisini soruyor bize. Bunlardan birisine x diyelim. Hangisi x olsun? Mesela kravatlı gençlere biz x diyelim. Şimdi bir yerden geçelim. Toplamda kravat takan 24 kişi vardı. Öyleyse kravatın x'i buraya kaldığına göre geriye kalan yaşlılardan kravat takanlar 24 eksi x olacaktır. Bakın şu ikisini topladığımda ne yapması lazım? 24 yapması gerekiyor. Şimdi ceket giyenler 20 kişi. Bu ikisinin toplamı da 20 yapacak. Şimdi buradan gitmeyelim. Şuradaki x'i düşünmeye çalışalım. Bakalım başka ne verilmiş bana. Şöyle baktığımda 20 kişi ceketli. Burası toplam 20 dedik zaten. Yaşlı veya kravatlı olanların sayısı. Şimdi yaşlı burası, kravatlı olanlar burası. Yani şu üçünün toplamından bahsediyor. Bakın yaşlı veya kravatlı olanlar. Bu üçünün toplamı 32'ymiş. Şimdi bu ikisinin toplamı 24 olduğuna göre buraya kaç kalmış oldu otomatikman? 8 kaldı değil mi? Şimdi burası 8. Ben ceket giyenlerin şurada sayısını biliyorum 20 kişiydi. O zaman burada ceket giyen 20 kişi olduğuna göre 8 tanesi ceket giyen yaşlılar olduğundan 12 tanesi ceket giyen gençlerin içerisinden olacak. Burayı buldum. Şimdi burada bakın gençlerin sayısından artık biz burada sonuca gidebiliriz.
Gençlerin sayısını biliyor muydum? Şöyle bir bakalım. 26 kişi gençti. O zaman 12 artı x 26 kişi olacak. 12 artı x 26 olacağına göre x buradan 14 olur. Yani kravat takan gençler 14 kişi bulunmuş oldu. 14 burası, 8 de burası değil mi? Bizden de zaten burayı istemişti. Ceketli yaşlıların sayısı ile yani 8 ile kravatlı gençlerin yani 14'ün toplamı 8, 14 daha 22 yapar diyoruz gençler bu soru içinde. Gelelim bir diğer sorumuza. Evet, şunu şu şekilde alalım. Şöyle aldık, tamam. Şimdi A kümesinin eleman sayısı, B kümesinin eleman sayısı ve birleşimin eleman sayıları bakın x cinsinden verilmiş. A kesişim B kümesinin boş olmaması için x'in alabileceği en küçük değer nedir diyor. Şimdi formülümüzü hatırlayalım. Birleşimin eleman sayısının formülü neydi? A birleşim B'nin eleman sayısı, A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi bunların kesişimlerinin eleman sayısı değil miydi? A birleşim B'yi bana vermiş 8x artı 6 olarak. Eşittir. A'nın eleman sayısı da 5x artı 6 olarak verilmiş. B'nin eleman sayısı 4x eksi 3 olarak verilmiş. Bana şu soruluyor daha doğrusu. Bunun en az olması için diyor ki x'in ne alması gerekir diyor. Ben buna da y diyeyim. Şimdi x'lerim var benim elimde. Şurada y diyeyim. Yani buradan bir y çıkacağım. Şimdi bakalım. 8x buradan değil mi? 5x de buradan. 4x burası 9x yaptı. Şöyle bir düşünelim. 8x artı 6 eşittir 5x 4x daha 9x artı 3 eksi y. Şimdi şu eksi y'yi sol tarafa çekersem, eksi y'yi yalnız bırakırsam yani y olarak alırsam, buradaki ifadelerin de hepsini sağa atarsam bakın 9x'ten 8x çıktı x, 3'ten de 6 çıktı, eksi 3 olmuş oldu. Şimdi düşünüyorum y sayısının ben burada bir doğal sayı olmasını bekliyorum. Hatta boş olmaması için en az olabilecek değerinin 1 olması gerektiğini düşünüyorum. Buranın 1 olması için yani kesişimin 1 olması için x yerine yazabileceğim en küçük değer 4 olabilir deriz gençler bu soruda da. Bir diğer sorumuza geçelim. Bir sınıfta İngilizce veya Almanca'dan başarılı olan öğrencilerin %55'i Almanca'dan, %70'i İngilizceden başarılı olmuştur. Sadece Almanca'dan başarılı olan öğrenci sayısı 15 olduğuna göre sınıftaki öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi herkesin İngilizce veya Almanca'dan başarılı olduğunu söylediğimize göre İngilizce ve Almancaları birleştirdiğimizde bu birleşim kümesinin eleman sayısı yani %100 olmalı. Şimdi bakıyorum %55'im var. %55. Bir de %70'im var. Ben bunları topluyorum. Kaç yapıyor? 125 yapıyor. Şimdi ikisinin toplamından kesişimi çıkarttığımda %100 yapmasını istiyorum ben. O zaman kesişimin 125'ten neyi çıkarırsam 100 olur diye düşündüğümde %25 olduğunu bulmuş oluyorum. Yani kesişimin benim %25. Ben şimdi buraya sol tarafa Almancadan başarılı olanlar, sağ tarafa İngilizceden başarılı olanlar yazayım. Şimdi yüzdesel olarak yalnız Almancadan başarılı olanları ve yalnız İngilizceden başarılı olanları yazmaya çalışayım.
Almancadan başarılı olan %55. Dolayısıyla %25'i burada olduğuna göre %30'u sadece Almancadan başarılı olanlar olacak. İngilizceden başarılı olanlar %70 olduğuna göre sadece İngilizceden başarılı olan toplamda 25'e topladığımda 70 yapması için %45 gelmiş oldu. Şimdi devam edelim. Sadece Almancadan başarılı olan öğrenci sayısı 15. Yani şurasının %30'un 15 olduğunu söylüyor bize. O zaman ne yapacağız? %30'u 15 oluyorsa bize sınıftaki öğrenci sayısı yani %100'ü sorulmuş. %100'ü kaç olur deriz. Buradan sonra ister orantıyla isterseniz 30'un yarısı 15, 100'ün yarısı 50'dir diyebilirsiniz. Bu şekilde x'in kaç olduğunu bulabilirsiniz. Ben bir de diğer yolla yapayım. 30 çarpı x eşittir 100 çarpı 15'ten. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak 30'da 15'i sadeleştirdim. Sonra bir de 2'ye böldüm. X buradan 50 yapmış oldu. Bu şekilde de sonuca gidebiliriz sevgili gençler diyelim. Bir diğer sorumuza bakalım. Evet, ortak özellik yöntemiyle yazılan iki kümemiz var. Burada A kartezyen çarpımı B kümesinin eleman sayısı sorulmuş bize. A kümemiz öyle x'lerden oluşuyor ki karesi 20'den küçük veya eşit olan tam sayılar biçiminde tanımlanmış. O zaman bu kümeyi hemen düşünelim ve yazmaya çalışalım. Karesi 20'den küçük olan tam sayılar. Şimdi düşündüğümde en fazla 4'ün karesi 20'den küçük olabilir. Tabii ki burada bunun bir de eksisi var. Yani artı eksi 4 olabilir. 3 olabilir. Gene aynı şekilde artı eksi 3. Artı eksi 2 olabilir. Artı eksi 1 olabilir ve son olarak da 0 elemanımız olabilir. Tabii bunları eksilerini ayrıca yazmamız gerekir normal şartlarda. O zaman buradan A kümesinin eleman sayısını sevgili gençler 8, bir de burada 9 diyebiliriz. Gelelim B kümesine. B kümesi öyle yerlerden oluşuyor ki kübü 10'dan küçük veya eşit olan doğal sayılar. Şimdi doğal sayılarımız sıfırdan başlıyor tabii. Öncelikle 0'ı düşünelim. 1'in kübü 1 yapar, 2'nin kübü 8 yapar, 3'ün kübü 27 yapacak ama onu geçecek. Onun için ben burada bu kümeyi tamamlıyorum. Yani 3 tane elemanımız da B kümesinde var. Ben biliyorum ki A kartezyen çarpımı B'nin eleman sayısını bulmak için A'nın eleman sayısı ile B'nin eleman sayısını çarpmalıyım. Dolayısıyla buradan 27 eleman bulunmuş olacaktır gençler. Evet, bir diğer sorumuza geçelim. Gene ortak özellik yöntemiyle verilen iki kümemiz var. Bu sefer A birleşim B kümesinin eleman sayısı sorulmuş. A kümesi belli, B kümesi belli. Benim burada A birleşim B'yi bulabilmem için A kesişim B'ye de sahip olmam. Bunlarla ilgili bilgileri de bilmem gerekiyor. A kesişim B'de öyle x'lerden oluşacak ki bakın 120 ve 150'nin ortaklarını alacağız burada. Küçük olanı tabii ki almamız gerekiyor. Yani x küçük eşittir 120 olacak. 3'ün katı ve 4'ün katı aynı zamanda hem 3'ün hem de 4'ün katı olan sayılar 12'nin katı olacağından dolayı x sayımız 12'nin katıdır. Hem pozitif tam sayı hem bu da burada pozitif tam sayı. Demek ki pozitif tam sayı olacaktır.
Yani tüm kümeleri kesiştirdik bakın gördüğünüz gibi. Şimdi A birleşim B'nin eleman sayısını bulmam için az önce de hatırladığım formüle neydi? A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı ve bunların kesişimlerinin eleman sayısını çıkararak buluyorduk. Şimdi ardışık aritmetik dizideki terim sayısını bulmak için nasıl bir yöntemimiz vardı? Son terimden ilk terimi çıkarıp ortak farka bölüp sonra da 1 topluyorduk. O zaman A'nın eleman sayısını nasıl bulabiliriz? Bunu sağlayan en son sayı 120. En büyük sayı, 3'ün katı olan. En küçük de pozitif tam sayı demesi sebebiyle 3'tür. Bölü 3'er 3'er gidiyor. Artı 1 dediğimizde zaten bu 120'den 0'a kadar olduğu için direkt 123'e bölerek de bulabileceğiz ama bunu biz gene de formülden yapalım. 40 tane A kümesinin elemanı var. B kümesinin elemanı kaç taneymiş bakalım. Son terim 148. İlk terim de gene pozitif tam sayı demesi sebebiyle ilk terimimiz 4. Bölü 4'er 4'er artıyor. Artı 1 dedik. Buradan da ne yapacaktır? Bunu 4'e bölersem 37 tane de burası yaptı. 37 de burası yapmış oldu. Ve son olarak A kesim B'nin eleman sayısına bakalım. A kesim B'de en büyük olarak şöyle düşündüğümde 120 var. En küçük gene pozitif tam sayı olması sebebiyle 12 bölü 12 12 artıyor. Artı 1 dediğimde buradan da gene 120 bölü 12'den 10 gelmiş olacaktır diyelim. Şimdi gelelim hesabına. Neydi? A'nın eleman sayısı 40 artı B'nin eleman sayısı 37 eksi bunların kesişiminin eleman sayısı 10. Ve buradaki işlemi tamamlarsak 40, 37 daha 77, 10 çıkarsak 67 olmuş olacak cevabımız Bursa seçeneğinde verilmiş gençler. Bir diğer soruya bakalım. 7. sorumuz. Kümesi için hangisi doğrudur? Şimdi bakalım. Burada biliyorsunuz elemanı olması için elemanları olduğu gibi burada görmemiz gerekiyor. Yani 1, 2 kümesi, 3 elemanı, 4 elemanı, AB kümesi. Bu şekilde direkt görüyorsak elemanı olacak. Ha, bunların dışında bir tane, bu elemanların dışında bir tane küme parantezi çizilmişse o zaman da alt kümesi olacak gençler. Şimdi bakıyorum 2 kümesi A'nın alt kümesi, A'nın elemanıdır diyor. Bakıyorum 2 kümesi A'nın elemanıdır. Evet, bu direkt doğru oldu. Diğer seçeneklere de bakalım. AB kümesi A'nın alt kümesidir. Şimdi AB kümesi değil, AB kümesi burada alt kümesi değil elemanıdır denilebilirdi. Veya doğru olmasını istiyorsak şuranın dışına bir küme çizmemiz gerekirdi. Tamam. Ya da kontrolü şöyle de yapabiliyoruz. Bu elemanın alt küme değildir de elemanıdır yaparız. Sonrasında dışarıdaki küme parantezini kaldırırız. Yani AB elemanıdır. A doğru oluyor mu olmuyor mu onu bir kontrol ederiz. Bakın burada mesela yanlış oluyor zaten. Böyle de bakabilirsiniz. Şimdi gelelim buraya. A Ve 2 kümesi kümesi A'nın elemanıdır diyor. Bakın burada böyle bir eleman yok. Ha şunu deseydi eğer hani A A'nın elemanıdır, 2 kümesi A'nın elemanıdır deseydi o zaman gene olmuyordu. Bakın, gene olmuyordu. 3 A'nın elemanı değildir diyor. Hayır, 3 bayağı A'nın elemanı. 1, 3, 4 A kümesinin alt kümesi değildir diyor. Bakın 1, 3 ve 4 eleman olduğu için dışarısına bir küme çizildiğinde bu küme A'nın alt kümesi olur. Bu da yanlış olmuş oldu sevgili gençler. Evet, diğer sorumuza bakalım. Kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde C ve C kümesi elemanları birlikte bulunur? Şimdi bu kümeler konusunu biz 9. sınıfta anlattığımızdan dolayı şu anda bunu normalde kombinasyonda çözmem gereken bir soru. Ama bundan dolayı kombinasyonda çözmeden direkt kümeleri tamamlayarak elemanları tamamlama yöntemiyle bu soruyu çözmek istiyorum. Kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde C ve C elemanı ve C kümesi elemanı bulunur? Bakın 4 tane alt kümesi olacağına göre C elemanını yazdım. C kümesi elemanını da yazdım. Şimdi bunun yanına ben 2 tane daha eleman yazmalıyım değil mi? Şimdi peki bu 2 tane elemanı nereden yazacağım? Şimdi ben burada C'yi yazdım. C kümesini de yazdım. Benim yazabileceğim geriye zaten A elemanı, B elemanı ve D elemanı kalmış oldu. Dolayısıyla ben bu A, B, D elemanlarından ikişerli olarak buraya hangi eklemeler yapabilirim? Mesela A, B'yi ekleyebilirim. AD'yi ekleyebilirim ve BD'yi ekleyebilirim. Bakın bunları eklediğim zaman değil mi, bu kümeye 4 tane elemanlı alt kümeleri oluşmuş olur. Yani 1, 2, 3 tane eleman yazabiliyorum sevgili gençler bu soru için. Bunu da kombinasyonsuz bu şekilde çözmüş olalım. Peki diğer sorumuza bakalım. AB kümeleri verilmiş. Bakın elemanları. Ve A fark B'nin kesişimle bir ilişkili olarak bir burada oranı verilmiş. Şimdi bu tür durumlarda ne yapıyorduk? A kesişim B'ye X diyelim. O zaman A fark B otomatikman X'in 2 katı olması sebebiyle 2x olacaktır. Hemen şöyle bir AB şemalarını, Venn şemasını çizelim gençler. Şimdi A kesişim B'ye ben X dedim. Dolayısıyla A fark B'de 2x olacağına göre bakın buraya da 2x yazdım. Bu ikisinin toplamı A kümesi yapacak. Şimdi o zaman bu ikisinin toplamı A kümesi yapacaksa 3x'im 12 yapar. Dolayısıyla x buradan 4 olur. Şimdi x 4 ne demek? Burası 4. Burası da 8 demek. Şimdi 8 4 daha 12 yaptı. B kümesinin elemanı da 10 verilmiş. Bakın 4'ü burada olduğuna göre, kesişimde olduğuna göre geriye kalan 6'sı sadece B kümesine ait olacak. 3'ünün toplamı bana sorulmuş. 10, 8 olmuş oldu. Birleşimin eleman sayısı sevgili gençler. Evet, bir soruya daha bakalım.
A kesişim B'nin tümleyeni, A kesişim B ve A bileşim B kümelerinin alt küme sayıları sırayla 16, 8 ve 256'dır. Hemen bunları yazalım. 16 2 üzeri 4 olması sebebiyle burası 4. 8 2 üzeri 3 olması sebebiyle A kesişim B'nin 3 elemanı var. A bileşim B'nin de 2 üzeri 8. Evet, 2 üzeri 8 256 yaptığı için A bileşim B'nin eleman sayısı da 8 olmuş oluyor. Şimdi sevgili gençler, buna göre bakacak olursak A kesişim B'nin tümleyeni neresidir? A'nın elemanı olacak. A'nın elemanı olacak değil mi? Ama aynı zamanda ne olacak? B'nin dışındakilerden olacak. Yani aslında burasından bahsediyor yani. Yani burası aslında ne demek? A fark B demektir. Şimdi A fark B 4'müş. Bunu yazdık. A kesişim B'de 3 verilmiş bana. Şimdi A bileşim B'de hepsi birden de 8 verilmiş. Yani 4, 3 daha 7. Geriye de 1 kalmış oluyor. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi toplamda B kümesinin 3 artı 1, 4 tane elemanı var gençler diyebiliriz. Evet sevgili gençler, burada bu videoda 10 tane soru çözdüm. Bir sonraki videoda tekrar bu kümelerle ilgili soruları çözmeye devam edeceğim gençler. Sizlere kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.